Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün çok ama çok özel bir gün. Çünkü yeni bir kanal açıyoruz. Kanalımızın adı LPS JESSİE TV. Çünkü arkadaşlarım, benim bir tane köpeğim var ve adı da Jessie. Bu yüzden kanalımızın adını LPS JESSİE TV koyduk. Bu bizim için çok özel bir gün. Abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayın. Atarsanız çok sevinirim. Şimdi minişler için ziyafetimize geçelim. Burada çeşit çeşit yemeklerimiz var ve çeşit çeşit minişlerimiz gelecek. Hemen minişlerimizi saymaya başlayalım. Merhaba, benim adım Deniz. Ben bir deniz atıyım ve galaksi minişiyim. Yüzmeyi çok severim. Merhaba, benim adım Godzilla. Ben şanslı bir minişim ve goril minişiyim. Yani LPS JESSİE TV'nin ilk goril minişiyim. Bu arada muz yemeyi severim. Merhaba, benim adım Polat. Ben kızım ama bana Polat diyorlar nedense. Ben normal bir minişim ve bal yemeyi çok severim. Merhaba yavrularım. Benim adım Snail teyze. Ben salyangoz minişiyim. Çok yavaşım ve ot yemeyi severim. Merhaba, ben Aksi. Bir golden köpek minişiyim. Mama yemeyi çok severim. Normal bir minişim ve çok sevimliyim. Merhaba yavrularım. Ben Aksi'nin babasıyım. Adım da Bulut. Ve ben çok ama çok yaşlıyım. 68 yaşındayım ben. Her neyse yavrularım, normal bir miniş türüyüm. Merhaba, ben çocuk minişim. Adım Asil. Ben simli bir miniş türüyüm ve renk değiştiren miniş türü değilim. Fakat iki renkli bir miniş türüyüm. Yaprak yemeyi çok severim. Annem galaksi minişi. Fakat şu anda onu gösteremiyoruz.
Merhaba, ben Aksi'nin kardeşiyim. Adım Püsküllü ve kardeşimin adı da Püskül. Biz ikimiz ikiziz ve Aksi'nin kardeşleriyiz. Ben simli bir miniş türüyüm. Süslü olmayı çok severim. Tokaları ve mavi renk saçı severim. Onunla aynı fikirdeyim. Fakat benim mavi renk saçım olmadığı için ben cupcake türü minişim, ben ise normal. Merhaba, benim adım Karbeyaz. Ben bir kunduz minişiyim. Hazır kunduz demişken ben